Al al. Çay mı içeceksin, al. Oh, afiyet olsun papi. Al. Türk olduğun ne kadar belli senin papi. İçecek mi daha? Tamam. Damlatma ama. İç bakayım. Ah. Az daha selpak getirsene babacığım. Al papi. Konuş sen de. Az daha çay kaşığı getirir misin? Çay kaşığı vereyim.
Tamam.
Hadi koş çay kaşığı getir.
Tamam bak.
Al bakayım.
Yılımı lütfen sana.
Tamam, kızma kızma. İçiremeyince kızma hemen. Bir de selpak getirsin babacığım hemen hadi.
Merhaba.
Evet. Kızım şimdi çay kaşığı getirdi. Al papi. Al.
Heyecanlanıyorsundur.
Çay içiyoruz. Çay. Şu şekilde e, çay veriyorum. Çay içerken çok üstüme geldi. Çok istedi. Al oğlum. Al bakalım. Al bakalım. İçmeyeceğim mi? Bardaktan istiyor. Gel. Al. Gel hadi gel. Al bardaktan iç. İçmeyeceğim mi? Doydun mu? Ha? Çiş var mı oğlum?